When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Merhaba arkadaşlar, Atakan Efe Gaming'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Efe ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bilgisayarımızın dilini nasıl değiştiririz bunu göstereceğim arkadaşlar size. Peki nasıl değiştiririz? Zaten akıllı soru da bu. Ben de zaten şimdi değiştirecektim. İngilizce yapacaktım. Ben daha fazla beğeniyorum. Bir dakika. Ha, mikrofonda bir sorun oluştu. Arkadaşlar, size şunu söyleyeyim. Bir kere Windows Update şart yani. Windows Update'de zaten bütün Windows 7'lerde var. Bir dakika, kaydediyor mu? Tamam, kaydediyor. Windows Update'de Windows 7'de var zaten. Bütün sürümlerinde Windows 7'nin. Service Pack 1, Service Pack 2, Vista'da da var aynı update. Peki şimdi ne yapıyoruz? Bu Windows 7 için konuşuyorum. Aynısı Windows Vista'da da var. Çünkü Vista 7 zaten neredeyse aynı. Alt şu başlat kısmı falan. Şu sol alttan başlata tıklıyoruz. Denetim masası. Sonra arkadaşlar buradan bölge ve dil. Bu Vista için böyle olmayacak. Yani böyle kocaman bir sürü şey olmayacak burada. Vista için bir 4-5 tane falan şey olacak. Böyle büyük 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 büyük. Şöyle 1, 2, 3, 4. İşte boş verin. Yani bölge ve dil. Vista'da bu değişik olabilir ama şu fotoğraf olacak yani. Tıklıyoruz buna. Klavyeler ve diller. Tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağıda dil yükle veya kaldır. Şimdi arkadaşlar siz de şurada olabilir bir tane yani ne olabilir? Bir tane seçme yeri olabilir. Oraya tıklarsınız, oradan dilinizi seçersiniz. Zaten sizde bu yapılmıştır. Fakat burada benim gibi böyle bir şey olmayınca sadece şu olanlar beni şimdi iyi dinlesinler. Zaten burada seçme yeri olanlar da bu videoyu şey yapsınlar yani şimdi kapatsınlar. Çünkü zaten biz de öyle yapmaya çalışıyoruz. Onlar zaten öyle olmuşsa hazırdır zaten. Hemen dil yükle, dil yükle slash kaldır. Ya tıklıyoruz buna. Görüntüleme dillerini yükle. Peki arkadaşlar, bazı Windows 7'ler mesela benimki de dahil. Bu görüntüleme dillerini yükle dedikten sonra bilgisayarınızı Windows Update'e göndereceksiniz. Sonra update'ler olduktan sonra bir yarım saat 45 dakika gibi 45 dakika bir update falan yapacak işte. Sonra bilgisayarınızı yeniden başlatacak arkadaşlar. Bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir sorun oldu sanırım. Ses kayması oldu gibi içime bir his geldi. Evet, siz direkt nerede kalmıştık? Windows Update'e yollayacak. İşte bilgisayarınızı update ettikten sonra Windows'unuzu sonra zaten merak etmeyin, Windows Update şöyle bir şey değil yani, size en sonki Windows sürümüne götürmüyor mesela. Şimdi Windows 7'de Windows Update'i açtıktan sonra sizi Windows 8.1 yapmıyor veya 8 veya Windows 10 yapmıyor. Zaten 10 çıktı mı çıkmadı mı tam olarak bilmiyorum. Ha bu arada PES 2015 serisi gelecek. Aşağıda da gördüğünüz gibi PES 2015 yeni aldım daha. 16 çıkacak. 16'da seriler gelir belki. 16'da MyClub olacak mı bilmiyorum. Olursa belki gelir. Büyük ihtimalle gelecek ama 16 serisi. Neyse şimdi ondan konuşmayalım. Arkadaşlar bu arada yok şimdi demeyeceğim onu. Onu videonun sonuna saklayayım. Arkadaşlar işte siz Windows Update yaptıktan sonra zaten olay orada başlıyor arkadaşlar. Şu sağ alt tarafta şu bir kere şu arka planınız gidiyor. Ya sen bir gitsene kardeş. Şu sağ zaten arka planınız gidiyor. Simsiyah bir ekran geliyor şöyle. Ya şu masaüstü şeyleriniz var. Ama arka planınız simsiyah. Şu sağ altta da silinemeyecek o simsiyahla birlikte gelmiş bir tane şey var. Windows yapı 7607, bu Windows kopyası orijinal değil. Ya yapı 7607 olmasa da sizinki bu Windows kopyası orijinal değil der zaten arkadaşlar. Bunun içinde yani bunun çözümü ne peki? Yani Windows sahtekarlığa bağlıyor buradan sonra. Yani Windows Update yaptıktan sonra full sahtekar oluyor artık. Yani işte sahte falan, orijinal değil falan. Yani isteyenler Windows şey yapmasın yani o zaman. İsteyenler dil değiştirmesin. Peki bunun bir çözümü yok mu? Bunun da bir çözümü var. Aşağıdan vereceğim linklerden arkadaşlar. Windows Loader. Evet, Windows Loader. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Aşağıda linkini vereceğim. Bunu indireceksiniz. Ardından ne yapacaksınız? Ardından arkadaşlar hemen nerede ne yapacaktık lan? Durun bir dakika. Ha, ardından işte onu indirdikten sonra arkadaşlar masa üstünüze atacaksınız. Sonra onu açacaksınız. İşte kuracaksınız onu. Kurduktan sonra bilgisayarınızı yeniden yeniden başlatacak. Ondan sonra zaten bu sorun kalkacak, yere arka planınız gelecek. Yani bu sorun aslında bu bir sorun yani. Windows buna bir çözüm bulsa çok güzel olur yani. Bir bug mı derim ama yani Windows'un kendisi yapmıştır büyük ihtimalle. Ya kardeş zaten biz Windows'umuzu şey yapmışız yani aktifleştirmişiz. Daha ne orijinal değil. Daha bir tane daha mı Windows key alalım? Yani bunun için Windows direkt sahtekarlığa bağlıyor. Bildiğiniz prim yani bu. Ya şimdi bu konulara girmeyelim.
Yani Windows'un yaptığı şey bence kötü bir şey arkadaşlar yani. Diyor ki sana orijinalde bir tane daha al yani. Bu olmaz yani. Ben mesela almam yani. Siz alır mısınız bilmiyorum ama yani alanda kerizdir, ben onu söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar Windows 10 çıkmış bir kere. Yani alsam bile 7'yi niye al? Ama 7 sevenler daha fazla yani. Bence 7 candır. Heyecandır yani gerisi de. Bunun için arkadaşlar ne yapacağız? Ya kardeş bir bağırma. Bak bağırma ananı ki. Tövbe tövbe. Lan bağırmasana. Aman köpek avlıyor şimdi de ya. Ananı ki. Ha ben işte arka plan müzik koyacağım için bunların sesi size pek gelmeyecek diye umuyorum. Ki şu adamın da sesi gelmez mi ya? Abi şuna bak ya. Hayvan gibi şey bağırıyor ya. Hayvan gibi şey bağırıyor ya. Yani hayvan gibi bağırıyor ya. Hayvan gibi şey. Ananınki yani ananınki. Tövbe yarabbi. Bana küfür ettirecek bak. Küfür ettirecek bana. Sus diye de şimdi köpeğe bağırıyor. Köpeğe eziyet edersen niye bağırmasın? Şimdi boş ver şimdi köpek möpek. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Yani ha ondan sonra mesela Windows kopyası orijinalleri gitti. Ne yapacağız sonra? Denetim masasına yeniden gireceğiz. Yeniden bölge ve dil. Ardından klavyeler ve diller. Şurada bir tane işte seçme yeri çıkacak. Oraya tıklayacaksınız. Orada işte dilinizi seçeceksiniz. Yani bu kadar basit bir şey arkadaşlar. Veya önünüze başka bir sayfa da gelebilir. Mesela bazılarında öyle oluyor ama Windows Vista'da öyle oluyor büyük ihtimalle. Önünüze başka bir böyle bir sayfa gibi bir yer gelecek. Ya şöyle kocaman bir şey açılacak yani. Ha böyle kocaman bir yer açılacak. Sonra arkadaşlar işte buradan aşağı doğru ine ine oradan dilinizi bulup seçip istediğiniz dili yapacaksınız. Peki geri Türkçe'ye nasıl çevireceksiniz? İşte onu da buradan yapacaksınız. Buraya geri geleceksiniz seçme yerine. Mesela English US, US, parantez içinde US, onun üstünde de Türkçe, Turkish. Turkish'i seçeceksiniz. Uygulaya tıklayacaksınız. Tamam'a tıklayacaksınız. Sonra bilgisayarınızı yeniden başlattıktan sonra bilgisayarınız Türkçe olacak arkadaşlar. Ben size bunu canlı göstermek de isterim. Hatta göstereyim bence diyeceğim de video 8 dakika olmuş. Videoyu 10 dakika tamamlamak istiyorum. Tamam o zaman arkadaşlar. Hemen hızlıca bir göstereyim size. Nerede abi? Nerede? Ya bölge ve dil. Ha. Klavyeler ve diller. Dil yükle kaldır görüntü Windows Update'i başlat. Güncelleştirmeler denetliyor. Olduktan sonra ben videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yaklaşık bir 20-25 dakika oldu. Size bu 45 dakika olacaktır. Ben daha fazla uzatmamak dileğiyle artık veda edeyim. Bir dakika. Evet. Artık veda edeyim. Bu arada arkadaşlar, tam şu mouse'umun şu açtığı yere, şu açıdan şu mavi bölge var ya, şu mavi bölgeye tıklarsanız içinden, mavi bölgenin içinden bir yere önceki bölüme gidebilirsiniz. Yok ya da öyle yapmayalım, bir dakika. Şu mouse'umun ucuna tıklarsanız, tam bak tam şu an şu ucuna tıklarsanız önceki bölümümüze gidebilirsiniz. Kanalımızdaki önceki bölümde de Skywars çekmiştim. O da birazcık sıkıntılı oldu. Onun için 480p izlediniz. Onun için ben onu koymayayım arkadaşlar. Audacity'si sesli video çekme videoma gidebilirsiniz. O da çok güzel bir video. Şu anki mouse'un ucuna tıklarsanız gidebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir video çekmiştim. Umarım onu da beğenirsiniz. Şu Camtasia, işte Camtasia mı Camtasia mı ne diyorsanız artık, bu Camtasia Studio programından videolarımı çekiyorum. Zaten Audacity gibi mikrofonlu programları da pek bir istemiyor. Bunun için de yani gerek kalmıyor Audacity'ye falan. Ya bunların da size öneririm zaten. O videoma giderseniz de detaylı bir şekilde açıkladım hepsini. Şimdilik arkadaşlar o zaman nasıl bay bay yapalım? İşte ne yapalım? Bay bay. Ha bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Like atarsanız, abone olursanız ve de yorum yaparsanız çok mutlu oluruz Atakan'la ben. Atakan tatilde, onun için FIFA 15 kariyer modu gelemiyor. Fakat en kısa zamanda ben PES 15'e başlayacağım. Haberini de vereyim. Bay bay.